İnsan olmak. Peki nedir insan olmak? Yani nefes almak kadar kolay mı sizce? Gerçi nefes almanın o kadar da kolay olmadığını gördük ama ne görürsek görelim yine akıllanmadı insanoğlu. Akıllanmadılar. Şu anda Amazon kabilesinde altında iple dolaşandan, plazalarda boynunda iple dolaşana varıncaya kadar herkesin derdi aynı ama akıllanmadılar. Ama yüzyıllardır aynı Allah'ı farklı sevenlere zulmedenlerin, kadın, çocuk hatta bebek demeden can alanların aynı virüsten hasta olduk diye insan olmasını beklemek de insanın aklına sığmazdı zaten. Peki nedir insan olmak? Yani öldürmemek de insan olmak için yeterli midir mesela? Olana bitene sessiz kalmak ya da ne öldürenlerin elinden tuttuğuna ne de kendi geçmişine bakmadan itidalli sağduyulu cümle kurmak kadar basit mi acaba? Öyle ya, sadece Müslüman olduğu için öldürülen bir çocuğu gördükten sonra boğaza düğümlenen cümleleri kurmaya zorlanmak başka, lobi ve ekonomi ilişkilerini düşünüp cümle kurmakta zorlanmak başka. Ama kardeşiz deyip apaçık kalleşiz diyen kadar sessiz kalmak bambaşka. Kıbrıs'ta, Srebrenica'da, Hocalı'da, Mora'da yapılanlara, Uygur Türklerine, Bulgaristan'da yaşayan Türklere yapılanlara, Arakan'da olanlara ve daha yeni ölen elli iki çocuğa susup hazırda duran sözde Ermeni soykırımına sarılmak kadar kolay mı insan olmak? Evet, aslında insan olmak çok kolay. Ama inanın, insan olmaktan utanmak çok zor. Bugün de yine bayram sevinci yaşayacakken anne babasının acısını yaşayan, bayramlık giyecekken kefen giyen çocuklarla utandık insan olduğumuza. Bir buzul gibi eriyen, karış karış ele geçirilen ülkesinde tutunduğu inancın da, ibadetin de elinden alınmasına ses çıkarmaktan. O eriyen buzulun görünmeyen yüzüne, dünyadaki bütün Müslümanlara güvenmekten başka çaresi olmayan bir Filistin gerçeğiyle bir bayrama daha girmekten utanmak çok daha zor. Hele de uzaya roket gönderince ilerlediğini zanneden bir dünyada. Klavye başından başkalarının özlü sözüyle tepki gösterenle aynı çabayı sarf eden dünya liderlerinin olduğu bir dünyada. Müslüman oldukları için kendi ülkelerinde işkence görenlere, üç maymunu oynayan kendine Müslümanları hazmetmek de çok zor. Ama hiçbiri ezilirken sesini duyurmaya çalışmak kadar, çocuğunun cıvıltısıyla uyanacakken bomba sesleriyle uyanıp o bombanın enkazında çocuğunu bulmak kadar zor değil. Ben ne yapabilirim ki diye düşünme. Harekete geçmesi gereken sen değilsen harekete geçiren olmayı dene. En azından bazı ürünleri boykot etmeden önce o ürünlerin yerine geçebilecekleri üretmeyi dene. Üretemiyorsan düşünmeyi dene. Düşünemiyorsan yine sesini ezilenlerinkine ekle. Hiç olmadı Bodrum'a tatile kaçarken dert ettiğin trafiğin yerine üzerine yağan füzelerden evinin bodrumuna kaçan masumları dert edinmeyi dene. Ama bugün o masumlara zulmedenleri yarın da her şeyi unutup eline tutuşturdukları bir oyuncakla Türkçesi bozuk bir şarkıcıyı linçlerken bulacaksın ya kendini. İşte en acısı da o olacak belki.